Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel'in yeni fonksiyonlarından filtre fonksiyonunu kullanarak çok sayıda kritere uyan verinin seçilmesini göstermek istiyorum. Bakınız burada tablom var. Bir kişiyi istiyorum, bir ili istiyorum sütunlardan. Ayrıca da değerlerden de yüzden büyük olanı istiyorum. Tabii arkadaşlar bir ya da daha çok gelebilir. Ona uygun bir şekilde çalışmamı yapacağım. Bakınız geldim. Bir kere filtre diyoruz şüphesiz. Neleri getireceksek filtrenin alanını belirtiyoruz. Belirttik. Şöyle F dörde basarsak bizi yukarı getiriyor. Ondan sonra e, aslında sabitlemeye gerek yok ama hani ekranı e, yukarıya kaydırmak için yaptık. Şimdi geldik filtre. E, tabii kriterimizi vermemiz lazım burada. Kriterimiz şöyle belirtiyoruz arkadaşlar. E, şuradaki kişi seçtim. F dört dedim. Eşittir Nuri Örnek olan. Tamam mıdır buraya kadar? E, Enter'la. İşte bunu getirdi. Demek ki Nuri Örnek olanın e, şeyleri, e, verileri bunlardı. üç tane Nuri Örnek varmış. Ama İstanbul olan isteniyor ve e, bir de e, yüzden büyük olan isteniyor. Şimdi bakınız İstanbul olarak e, isteyeni şöyle e, buluyorum. üç tane sütun var burada. Onun için böyle geldi. Bakınız bizim neyimiz var? Sütun seç, e, choose col var arkadaşlar. Hemen sütun seçe gidiyorum. Bu da yeni fonksiyonlardan. Bu arada sütun seçten e, söyleyeceğim. Diyeceğim ki işte e, hangisi ise İstanbul burada birinci sütun. Onu da söylemek için kaçıncıyı kullanıyorum. Ne kaçıncı? Bu kaçıncı? Nerede kaçıncı? Burada kaçıncı? Arkadaşlar e, sıfır da. Demek ki İstanbul'un birinci olduğunu ona söyledi ve dolayısıyla birinci sütun geldi. Şimdi koşulumuz neydi? Buradan tekrar devam edeceğiz. Bütün bunları alıyoruz. Bir filtre daha çekiyoruz. Arkadaşlar e, bu sefer de diyoruz ki kriterimiz e, büyüktür buradaki değer. Böylelikle iki yüz yirmi. Buraya işte kırk yazarsak e, daha çok gelecektir. E, görmüş olduğunuz gibi e, buraya yüz yazarak ondan sonra e, arkadaşlar e, elli beş yazalım. altmış bir tane var galiba. E, bundan büyük olanı e, getirdik gördüğünüz gibi.